Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. Yağmurlu bir İsviçre'den hepinize sıcacık selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, dışarı çıkamıyoruz. Kötü bir şekilde, şiddetli bir şekilde yağmur yağıyor. Ee, araba videosu çekecektim bugün. Planlarım maalesef suya düştü yağmurla beraber. Onun için e, düşündüm, karar verdim ve büromdan, evden size bir video çekmeyi e, kararladım ve arkadaşlar bugün de size İsviçre üzerinde bazı şeyler anlatmak istiyorum. Yalnız söze gelmeden şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İsviçre'nin iyi tarafı da kötü tarafı da bu kanalda. Murat Bozdogan demiyor İsviçre şöyle kötü, İsviçre böyle iyi. Aman İsviçre'den gidin, aman İsviçre'ye gelin. Murat Bozdogan nasıl, ne doğruysa, neler varsa İsviçre'de size onları anlatıyor arkadaşlar. Sözü neye getirmek istiyorum? Biliyorsunuz e, hastaydım, doktora gittim. Başıma bazı olaylar geldi. Bundan evvelki e, videoda izleyebilirsiniz. Ben şahsen İsviçre'den utandım. Onun için başlığı Utan İsviçre Utan yazdım. E, tabii ki e, İsviçre'nin de çok iyi tarafları var. Yoksa Murat Bozdogan İsviçre'de ne arasın? Benim İsviçre'de e, ilk önce iyi tarafım arkadaşlar. <clears throat> Benim ailem burada. Ben burada yaşayan bir adamım. Şimdi fazla konuyu da uzatmak e, istemiyorum. İsviçre'nin tabii ki iyi tarafları var. İsviçre'de gelir iyi. Bilhassa iki kişi çalışıyorsan çok süper bir şekilde geçinebilirsin. Bunu İsviçre'de yaşayan bütün arkadaşlarım e, ispat edebilir. Ve bunun arkasında durabilirler. Bilhassa iki kişi çalışıyorsan. Tabii ki meslekten mesleğe e, maaşlar da değişiyor. Abi ben gelirsem nasıl yaşayabilirim? Kardeşim ben sen gelirsen nerede çalışacaksın, kaç para kazanacaksın, kaç para kira ödeyeceğim bilmiyorum ki. Arkadaşlar bir de başka bir e, konu var. E, günden güne gerçekten artıyor. E, bunu da söze getirmek istiyorum. E, her yerden, Almanya'dan, Avusturya'dan, Türkiye'den, Azerbaycan'dan, her yerden arkadaşlar e, şeyler, <clears throat> mesajlar geliyor. Abi e, bana yardım et, ben İsviçre'ye gelmek istiyorum. Arkadaşlar ben size nasıl yardım edeyim ki? Benim sihirli bir sopam yok ki. Nasıl yardım edeyim ki? Ne yapayım ki size? Buraya gelebilmeniz için evlenmeniz lazım. Ee, onun için Her gün elli tane e, e, evlenecek, yani evlenmeye hazır olan birini bulmam lazım. Bu da mümkün değil. E, onun için ben size yardım edemem arkadaşlar. En iyisi oturun, düşünün, taşının, kendi yolunuzu kendiniz çizin. Şimdi İsviçre'nin utanılacak e, şeyini anlatmıştım size geçen videoda. Bakın e, başımdan ne geçti bunu size e, anlatmak istiyorum. Yani benim tanıdığım birisinin başından ne geçti ve ne oldu? Tanıdığım bir hanımefendi sabahleyin kalkıyor, biraz geç kalmış, e, uyuyakalmış, acele ediyor filan fincan, her neyse hazırlanıyor. E, birinci katta oturuyor bu hanımefendi. Merdivenlerden inerken, merdivenlerden koşarak inerken arkadaşlar e, şeytanın işi yok tabii ki. Merdivenlerden aşağı düşmüş. Kendisine buradan geçmiş olsun ve şuradan kemiğin bir parçası e, kırılıyor. Koşa koşa işe gidiyor. O gün e, çalışmış. Ondan sonra efendime söyleyeyim eve geliyor. E, doktora da gitmemiş. E, işler de yoğun olduğu için, yarın da işe gideceği için e, ağrılar, sancılar için bir hap almış tanıdığım hanımefendi. E, biraz da krem sürmüş filan fincan, e, geçecek e, düşüncesiyle. Aradan bir gün geçiyor, iki gün geçiyor, beş gün geçiyor. Tabii ağrıları olduğu için kolunu da e, fazla e, oynatmıyor. Bu hanımefendinin kolunda arkadaşlar daha fazla rahatsızlık varmış. Beş gün sonra filan doktora gidiyor, röntgenler çekiliyor. Ee, ufak bir ameliyat geçiriyor e, filan fincan. İki ay sonra belli oluyor ki hanımefendi kolunu böyle düzeltemiyor. Yani ne kadar artık istese de düzeltemiyor. Bakın arkadaşlar, İsviçre'de SUVA var. SUVA demek Schweizerische Unfallversicherungsanstalt. Bu SUVA İsviçre sigortası. İsviçre ülkesine ait. Bu hanımefendinin doktoru rapor yapıyor. SUVA'ya gidiyor. Çünkü bu bir hastalık değil. Bu bir kaza olarak geçiyor. İşe giderken bu olay oluyor. Ve bu hanımefendi SUVA'dan arkadaşlar belirli bir para alıyor. Neden? Kolunu böyle düzeltemediği için. <coughs> Her ay değil, bir kerelik bir para alıyor. Şimdi yalan söylemeyeyim, üç bin frank civarında.
Şimdi euro olarak sorarsanız üç bin euro civarında yapıyor. O parayı bir kerelik alıyor. Bakın arkadaşlar, yani İsviçre'nin sırf kötü tarafı yok, sırf iyi tarafı yok ama bu iyi tarafından bir bilgilendirme. Şimdi, çünkü ben başka bir ülke tanımıyorum. Belki siz tanıyorsunuz. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, işe giderken, merdivenlerden düşerken size sen kendi kendini sakatla. Ondan sonra o ülkenin sigortası hatta sana bir prim, bir para yardımı yapsın. Neden kolunu tam uzatamıyorsun diye. Yani tanıdığım çok ülkeler var. Gözünü açsaydın der, salak der. Neden peki merdivenlerden düştün der. Bir de sana para mı vereceğiz der. Yani öyle ülkelerde var. Bütün dünya çapında konuşuyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bana lütfen yazmayın. Yok şöyle Türkiye, yok böyle Hollanda. Arkadaşlar yani başka bir ülke, bütün dünyayla karşılaştırıyorum. Ama biraz evvel dediğim gibi öbür ülkelerde de böyle bir kanun varsa bize, bana, e, ailemize on bin yedi yüz, on yedi bin yedi yüz kişi falan olduk. Bize yazabilirsiniz yorumlardan. Bizler de bunu öğrenmiş oluruz. İsviçre'nin bir iyi tarafı daha var. Bu başka ülkelerde de var ama bilhassa İsviçre'de var. Arkadaşlar Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Kasım ayına geldik değil mi? Kasım ayının bugün on dokuzu. Bakın bu ay sonu e, İsviçre'de büyük bir bayram var. İşçilerin bayramı var. Neden? İşçiler arkadaşlar bu ay sonu, bu ay sonu olmazsa gelecek ay sonu yüzde doksanı on üçüncü maaşı alacak. Yani full Kasım'ın maaşını alacak, full bir Kasım maaşı daha alacak. Yani iki maaş alacak. Demek oluyor ki bu adam altı bin frank kazanıyorsa on iki bin frank alacak. <clears throat> Şimdi diyeceksiniz peki öksürük daha tam geçmedi, fark ediyorsunuz değil mi? Ama azaldı, bayağı azaldı, geçecek. Ee, yalnız şimdi insanlar kendini öyle ayarlıyor ki e, o çift maaş geleceği için ona göre izine gidiyor, borç yapıyor, e, banka kontosu biraz açılıyor, e, vergi borcu kalıyor, ödememiştir. Yani muhakkak o paranın yeri hazırdır arkadaşlar. Muhakkak hazırdır. Veyahut da bazıları e, Dritte Säule diye bir e, emeklilik sigortası var. Öbür emekli sigortaların yanında hariç. E, sene sonunda da <clears throat> biraz parası kaldıysa onu ödüyor. Onu çünkü full vergiden düşebiliyorsunuz ve ona göre de az vergi veriyorsunuz.
Arkadaşlar bakın, yani İsviçre'nin iyi tarafı da var, İsviçre'nin kötü tarafı da var. Ee, geçen de bir video yaptım. Arkadaş e, ızma, izmaritini yere attığı için hatırlamıyorum şimdi. E, gene bir Türk lirası olarak altı bin T L mi ne bir para cezası ödedi. Burada oldu, İsviçre'de oldu, Luzern'de oldu ve bu çöp davasında e, arkadaşlar bunu da size söylemek istiyorum. İsviçre'de günden güne yabancı arttığı için maalesef, ben de bazen utanıyorum, yabancı arttığı için yere çöp atan insanlar da çoğalmaya başladı. İsviçrelilerin, İsviçrelilerin mentalitetinde yere çöp atmak büyük bir yasaktır. Yani bunu İsviçreliler bunu da çocuktan öğrenirler. Yani büyükler çocuklarını öğretirken yere çöp atmayın. Yani mendilini bile kullandın mı cebine sokar mendilini. Çöp kutusu geldiği zaman çöp kutusuna atar. İsviçrelilerin medi-, medeniyeti böyledir. Ama maalesef bunu da İsviçreliler de tabii ki anlamaya başladı. Yabancılar çoğaldıktan sonra, bakın Türkler demiyorum. Bana gene saldırmayın. Yeter. Yabancılar Afrika'dan geliyor, Afganistan'dan geliyor, Pakistan'dan geliyor, olmadık yerlerden geliyor. Amerika'dan gelen insan bile var. Yabancılar çoğaldıkça yere atılan çöpler de çoğalıyor. Bunu hatta gazeteler yazdı. Ton olarak kaç ton her gün toplanıyor. Bu da yazıldı ve bu konuda da arkadaşlar İsviçre kanunu tekrar değiştirecek ve cezaları yükseltecek. İstersen arabadan ondan sonra sen pet şişesini at. Yamulursan bir üç yüz frank ceza, bilmiyorum bir daha atar mısın atmaz mısın? Atarsan bir daha yakalanırsan bir üç yüz kağıt daha ödersin. Ve İsviçre'de şöyle bir kanun var. Bir miktar parayı ödedikten sonra sistemlere işlenmeye başlıyor ve tekrar tekrar böyle büyük bir e, hata, ceza yaparsan kanuna karşı arkadaşlar mahkemeye kadar çıkıyorsun. Mahkemede tekrar bir ceza e, söyleniyor ve bütün mahkeme e, ücretlerini de ödüyorsun. Bakın burası İsviçre. İşine gelen gelsin, işine gelmeyen gelmesin. Bu kadar basit. Ya İsviçre söylemiş, o zaman gelme kardeşim. Bu kadar basit. Ben burada yaşıyorsam İsviçre'nin kanunlarına uymam lazım. Ben Almanya'da yaşıyorsam Almanya'nın kanunlarına uymam lazım. Ben Türkiye'de yaşıyorsam Türkiye'nin kanunlarına uymam lazım. Yani istediğim gibi hareket edemem. Bu yani bir lastik gibi o yana bu yana çekilemez. Öyle bir kanun yok burada. Burada kanun kanundur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kanalda bütün gerçekler.
Şimdi size sesleniyorum. Herhangi bir şey öğrenmek istiyorsanız İsviçre üzerine, ya <coughs> ya abi ya kardeşim ben böyle bir şey duydum. Doğru mu? İsviçre'de bu var mı? Sorun bana. Her soruya cevap verebilirim yani. Bilmediğim bir konu varsa da araştırırım. Onun cevabını bulurum. Size bir videoyla dönebilirim. Şimdi hepinize tekrar selamlarımı gönderiyorum. Hepinize hayırlı pazarlar olsun arkadaşlar. Ve <clears throat> benim öksürüğümden de anlıyorsunuz sıhhat ne kadar mühim bir şey. Onun için sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.